Tüketmiş olduğumuz gıdalar mitokondrinde yakılarak enerjiye dönüşür. Mitokondrin mesela kas hücresinde 2000 tane mitokondrin olabilir. Mitokondrin ne demek? Ben diyeyim soba, siz deyin atom santrali. Tüketmiş olduğumuz gıdalar burada değiştirilerek, dönüştürülerek enerji, oksijenle glikoz yakılarak enerjiye dönüşür. Artık madde olarak da asitik asit, laktik asit, formik asit ortaya çıkar. Asitler, asidi vücudumuz suya ve karbondiokside dönüştürerek atar. İdrar yoluyla, nefes yoluyla. Bir de serbest radikaller ortaya çıkar. Süperoksit anyonu, süperoksijen anyonu çok tehlikeli. -2 elektron yüklü bir gaz. Oksijenin tek moleküllü hali. Normala dönmek için elektron almak zorunda. DNA'dan, RNA'dan saldırır veya hidrojen peroksit de aynı şekilde birçok nitrik oksitler, peroksitler vesaire vesaire. Serbest radikaller günde 2 trilyon DNA kırılmasına sebep olur. Antioksidanlar hemen devreye geçer. Serbest radikalleri yok eder. Antioksidanlar devreye geçmezse vitaminler, bazı mineraller ve glutatyon, süperoksit dismutaz, katalaz, astaksantin vesaire bunlar harekete geçmezse, yani vücut üretmezse veya gıdalardan almazsa ne olur? Hızlı yaşlanır. 70 yaşındaki kişi 100 yaşında gibi gözükür. Eğer ki doğru besleniyorsa, sağlığına dikkat ediyorsa kişi 70 yaşındaki kişi 50 yaşındaki gibi gözükür. Yani çok fark eder. Yıpranma, hızlı yıpranma olur. Hatta daha da hızlı olabiliyor yani. İşte burada çok güzel çalışmalar var. Semizotu kandaki hiperlipidemi, yani yüksek yağları düşürüyor. Kolesterol, lipid, trigliserit. Diyabet hastalarına iyi geliyor. Diyabeti önlüyor. Kalp damar zafiyetini önlüyor. Ve metabolik sendrom dediğimiz metabolizmanın çalışmaması, tembelliğini ortadan kaldırıyor. Sistemi tekrar çalışır hale getiriyor semizotu.